Evet arkadaşlar, şimdi soru, sorobanımızda e, toplam işlemleri örneklerimizle devam edelim. üç basamaklı sayıların toplama işlemlerinin örneklerine bakıyoruz arkadaşlar. Burada üç yüz kırk altı artı dört yüz yetmiş beş. Buradan ilk önce üç, kırk yani dört ve burada altı. üç yüz kırk altı sayısını göstermiş olduk. Üzerine dört yüz yetmiş beş sayısını ekleyeceğim. Bakıyorum buraya dört sayısını ekleyebilir miyim? Evet, bir beş boncuğum var. Buradan beş getirirsem buradan bir indirmem lazım. Çünkü beş boncuğu beş eksi bir dört ediyor. Burada yedi sayısını ekleyebiliyor muyum? Ona bakıyorum. yedi sayısını ekleyemiyorum. Çünkü beş boncuğum var. Komşuya gittim. bir onluk aldım. Buraya geldim. üç boncuk eksilttim. Son sayı olarak beş sayısını buraya ekleyeceğim. beş sayısını ekleyemiyorum. Değil mi? Evet. bir onluk aldım. beş boncuk eksilttim. Cevabımız arkadaşlar burada beş, altı, yedi, sekiz. İkincisi iki. Son sayımız bir. Cevabımız sekiz yüz yirmi bir. iki yüz kırk yedi artı üç yüz dokuz. iki yüz kırk yedi artı üç yüz dokuz. Şimdi buraya üç sayısını eklemem gerekiyor ama iki boncuğum var. Yukarıda da beş boncuğu var. iki artı üç beş yapar zaten. beşe getirirsem iki eksiltmem lazım. Yani beş eksi iki üç yapıyor. O zaman beş sayısını aşağı indirdim. Buraya sıfır, yani üç yüz dokuzun sıfır, hiçbir şey eklemiyorum. Buraya dokuz sayısını eklemem lazım. Bakıyorum. Yok. Komşuya gittim, bir onluk aldım. Yani şöyle bir ekledim. beş oldu. Buradan da bir boncuk eksilttim. Cevabımız beş, beş, altı. iki yüz on dokuz üzerine dört yüz elli beşi ekleyeceğim. Burada bakıyorum dört sayısı yine yok. beşi indirdim. Buradan bir eksilttim. beş. Buraya beş sayısını ekliyorum. Buraya da beş sayısını ekleyeceğim ama ekleyemiyorum. Komşudan bir onluk aldım. beşi eksilttim. Cevabımız arkadaşlar beş, altı. Burası altı. Burada beş, altı, yedi. Burada ise dört. Yani cevabımız altı yüz yetmiş dört.
Son örneğimiz yedi yüz otuz üç. Üzerine altı yüz on yedi ekleyeceğim. Buraya bakıyorum, altı sayısını ekleyemiyorum. Komşudan bir onluk aldım. Buraya geldim. dört eksiltmem lazım. Buradan dört eksilttim. Buraya geliyorum. bir sayısını ekleyeceğim. biri ekleyebiliyorum. Buraya geldim, yedi sayısını ekleyeceğim ama beş, altı sayısı var. Yine komşudan bir onluk aldım. Buradan üç boncuk eksilttim. O zaman cevabım dört basamaklı sayıya çıktı. Burada bir, burası üç, burası beş, son sayısı sıfır. Yani cevabımız bin üç yüz elli.